Evet, Getir'den ilk siparişlerim geldi. Kendim taşımamak için deterjanım azalmıştı. Kaçtı? beş buçuk kiloluk. Onu yer silmek için Dixie, Domestos davlumbazda ocakta kullanabileceğim mutfak için. Köpük. Bir de şu ilk defa kullanacağım onu. Bir de şu buzdolabı poşetine ihtiyacım vardı. Burası yüz, yüz küsür kaçtı? yüz on beş, yüz yirmi gibi. Tabii ki her şey pahalı. Mutfakta oturup böyle çekmek istedim. E şöyle de mutfağımı tekrar göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada arabalar geçiyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Şu anda ben Kanarya'ya sahile iniyorum. Şöyle buradan görünür mü? İşte bir parça gözüküyor sanırım. Orada devam edeceğim. Böyle bir başlatmak istedim. Bugün ilk defa sahile vardım doğrusu. Ben buraya çok yürüdüm. Yürüyerek hemen Kanarya sahile inip Çekmece'ye kadar yürüdüğüm olmuştu. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Aslan'la beraber Kanarya'ya indik. Şöyle arkamda tam çıkıyor mu bilmiyorum. E, göl kenarında sahilde yürüyeceğiz. Böyle bir başlatayım ben dedim. Şimdi kamerayı arkaya alacağım. Bakalım yıllar sonra tekrar Kanarya'dayım.
Evet arkadaşlar, göl kenarındayız. Harika, martılar da tam şurada.
Bir de yeni ses oluyor. Görüntü vermez diyor.
İşte bu. Ben senelerce böyle inerdim sahile. Hem yürürdüm, hem böyle deniz olmasa da göl kenarında çok hoşuma gidiyordu işte burada vakit geçirmek, yürümek. Neyse, sıcak havalarda çekeriz. Bugün çok soğuk. Daha çok çekeriz. Yaşasın. Süper. Evet, şu ileride birazdan yanına gideceğiz. Göl kenarı. Burası Çekmece. Çekmece'ye kadar sahil. Şöyle etrafı da göstereyim. Şuradan eskiden tren istasyonu vardı. Sirkeci, Halkalı Sirkeci arası işte giden tren istasyonu vardı. Şimdi Marmaray olmuş ve buradaki istasyon da kalkmış sanırım Halkalı'dan. Tam bilmiyorum daha. Ama önceden çok iyiydi. Buradan hemen trene binip hastaneye falan giderken ya da kız kardeşim Yedikule, Samatya oralara rahatça gidebiliyordum. Şimdi böyle çevirelim, çok güzel. Ben burayı çok seviyordum. Yani evden yürüyerek aşağı iniyorum.
Biz Sefaköy Söğütlüçeşme mahallesindeyiz. Söğütlüçeşme'den aşağıya doğru indiğin zaman Kanarya. Ben buradan bir başlıyordum ta Kanarya, Soğuk Su, Çekmece'ye kadar. Oh, neyse yaklaşınca çekeyim olmasa.
Öyle işte. Sonra işte aramız bayağı.
Ah, şükürler olsun. İstanbul'dayım. İstanbul'a geldik biliyorsunuz, taşındık. Daha deniz kenarına ulaşamadım ama benim için bu göl de çok önemli. Çünkü ben yıllarca burada gelirdim. Bakın. İleride yürüyüş yolu da var. Yürüyüş yolu olarak istersen, istersen böyle. Yani yıllarca ben burada yürümüştüm sahilde. Arabayla falan uğraşmadan yürüyerek gelmek çok hoşuma gidiyor çünkü. Şöyle yaklaştırıp birazcık daha çekeyim. Merhaba Aslan Bey.
Merhaba.
Nasıl? Mutlu musunuz?
Ben çekebilirim.
Evet aynen sen çek. Al sen çek istersen biraz. Aslında açılış yaptım ben de. Merhaba tekrar. Yaşasın Kanarya'ya göle kavuştum. <laughs> Ben az önce bahsettim zaten de. Şimdi size doğru giderken de çekebilirsin. Şöyle göstereyim aslında. Çok güzel. Çok güzel. Şükürler olsun. Sesim geliyor mu? O kadar çok özlemişim ki. Bu sahil boyunca ben yürüyorum. Ya. İşte bu benim sahil. Aa, çok güzel. İstersen Çekmece, Menekşe, Florya öyle gidebilirim. Bakırköy'e kadar yol var. <laughs> Çok güzel. Çok mutluyum. Çok mutluyum Aslan Bey. Yaşasın, hem evime kavuştum. İstanbul'uma kavuştum. Daha deniz kenarına gidemesem bile. Göle kavuştum.
Oh, çok mutluyum. Çok kapatabilirsin. Arkadaşlar bugün acayip esiyor hava. Kanarya'ya indim. Biraz çekmek istedim ama çok rüzgar sesi olduğuna eminim. Şöyle bir göl hareketliyken çekeyim istedim. Arkadaşlar. İkidir geliyorum soğukta, rüzgarlı. İnşallah normal bir zamanda da geleceğim. Gerçekten pazara gelmeyi bu kadar özlediğimi bilmiyordum. Yani normalde gelirdim burada oturduğumuz zamanlar zaten. Edirne'de, Edirne'de uzaktı. Yürüyerek gitme mesafesine uzaktı. Arabayla gidip gelmiyorduk illa ki marketlerden de alabiliyorduk. Gerçekten iyi oldu. En azından bir dolaşmış oldum. Size de böyle çektim. Tekrar bu tarafa geçelim. Aldım bir şeyler. Şimdi şimdi gidiyorum. Bugün çok rüzgar var burada bakın.
Seneler sonra, seneler sonra pazarımıza tekrar geldim. Pazartesi günleriydi pazarımız. Bayağı büyük.
Çamur yok.
What yüz lira İbrahim.
Evet, pazardan geldim. Tarih bugünü yazacak. Nurgül pazara gitti. altı seneden sonra. Diyarbakır'da yine gidiyorduk, eve yakındı da. Edirne'de arabası olmadığı için ben çok nadir gittim pazara yani. Marketlerden alıyordum ihtiyacım olduğunda ya da Aslan gidiyordu. Bunu şey için çekiyorum. Oradan da görüntü almaya çalıştım az da olsa pazardan size göstermek için. Şurada kereviz. Aa, şu kadarcık pul biber aldım. Bu az ama bu beş liralık. Ee, şuradaki havuç ve turp tam bir kilo değil. Benim istediğim kadar verdi ama havuç, turp ve pırasanın kilosu beş liraydı. İnanılmaz. İnanılmaz. Geçen gün markette ben on liraydı. İşte bir yerde bulmuştum yedi buçuğa ama Edirne'de pazarda mümkün değil. Mümkün değil. beş liraya turp, havuç, pırasa bulacaksın. Tabii kıvırcıklar çok pahalı. Her, halen daha yani. Bu on lira bir tanesi. on beşe de vardı. Ben on liralık aldım. Kereviz yedi lira kilosu. Ee, biraz muz almak istedim. O da on beş kilosu. Domatesin de on beşti. Tam bir kilo yok burada. Hani daha ucuz olanlar uygun vardı ama on liraya hiç güzel değildi. O yüzden bari dedim az alayım ama iyi olsun. Şurada iki parça sadece çamaşır.
Ee, onlarla birlikte dediğim gibi iki tane atlet, iki parça çamaşırla şurası yüz lira. Yani hayat nereye gidiyor bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun.